Selamun aleyküm. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla sizlerle beraberim. Tavuklar ayaklarımı yiyor arkadaşlar. Çorap giymemiştim. Terlik var ayağımda. Ee, hemen şuraya gireyim. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir videoyla sizlerle beraberim. Buradan da anlayacağınız üzere zaten elimdeki bir sürü yumurtadan anlayacağınız üzere şöyle tahmin edenler tahmin etmiştir. Arkadaşlar bildiğiniz üzere, bilmeyenler de önceki videolardan izlesin. Ee, ben Hint tavuğa keklik bastırmıştım on bir tane. Ama bir tanesini kırmış çünkü çok küçük ya. Bakın. Çok küçük olduğu için tavuk bir tanesini kırmış. Ben de cüce cochin gurk basmışken dedim. Daha çok da geçmeden hemen e, Hint bir daha yatırmak istedim. E, şöyle yumurtalarımız var. Bu dört tanesi de tahmin edenler belki olabilir. O dört tanesinin hangi ırk olduğunu. Hemen bu keklik yumurtalarını soğutmadan ben tavuğumuzu yatırmaya başlayayım. Bunlar eski fol yumurtaları arkadaşlar. Ee, şöyle. Cüce Cochin'in ilk çıkarıp bakması benim için daha iyi olacağı için ben Cüce Cochin'e vereceğim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Tavuğum güzel güzel bak, tamam mı? Kümes de bugün şey gibi arkadaşlar. Kamp gibi. <laughs> Hepsi de var. Evet. Cüce Cochin bunları daha iyi kaplar. Büyük bir ihtimalle evet. Daha yani var mı diyor. Bunlar da arkadaşlar şöyle ayırayım ben hemencecik. Evet şöyle. Biraz uzaktan. Şu üstteki yedi tanesi arkadaşlar mavi gibi yeşil gibi bir şey ama dedem bunları bulmuş gelmiş. Nereden aldığını dahi, tavuklarını dahi görmedim yani. Hatta dolu mu boş mu onları da bilmiyorum. Şöyle baktığımda yumurtanın böyle gözenek gözenek bir şeyleri var. Hiç bana bir güven vermiyor. Şu üç tanesi de kendi anaları biresse, babaları o sarı Hint veya artık kırmızı Hint hangisi ise o. Şu üç tanesi de bizim Hint'in, e, ben aslında bu yumurtalarını yiyordum. Sonra gurk olduğunu anladığımda üç tane de ondan koyayım dedim. Ama büyük bir ihtimalle bunun hepsini almaz. Çünkü on üç tane var. Hint'in bir tanesini çıkarırım belki. Hemen alalım bunu. Şöyle gezerekten sizlerle beraber çıkalım. Mülteci kampı gibi.
Ha, Cüce Cochin horozu da buraya aldım. Video çekerken bize e, sorun yaratmasın, sıkıntı yaratmasın diye. Biraz korkak bir ırk. Hint tavuğumuz, Allah düşüyorum. Hint tavuğumuz artık e, tekrar basacak. Gününü sıfırladık. Tavuk kakacak. Altında yumurta olmadığını fark etmiş. Çok uyanık bir tavuk gerçekten. Yaz olsun kış olsun. Benim kümesimde bit yok demeyin. Kontrolünüzü yapın. Şöyle iki tane. Burada renkleri belli. Yeşil gibi, hatta mavi değil de. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek koyalım. Şöyle üçer üçer falan. En son Hintleri koyacağım. Çünkü bu mevsimde Hint çıkartmak istemiyorum açıkçası. Bit ilacını yaptım zaten ben bunun. Ama tekrar basacağı için bir beş gün sonra falan tekrar e, yaparım. Evet, bir yerleşsin tavuğumuz. Hı. Şöyle göstereyim tekrar. üç tane Hintimiz kaldı. Bunları da elime alayım da. Şöyle tavuğu yerleştirdiğimde tekrar telefonu sol elime alsam. Burada tavuğun rengi daha bir değişik gözüküyor. Anlamadım. Yani bir iki tane daha alır gibime geliyor. Kapısı dar olduğu için hem videoya bakıp hem yumurta koyamıyorum. Neyse, bu da benden olsun hadi ya ama. Umarım güzel bir çıkım olur. Hayırlısıyla bastırdık. Bu zaten büyük bir ihtimal yem yemeye kalkacak. Çünkü Bursa bomboş. Lütfen kuzum. Bir kalk bir yem ye. Şöyle bir de popo kısmına bakıyoruz. Yumurtalar açık mı diye. Değil. Evet. Karıştırmaya da başladı. Burada yer kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Oh. Evet arkadaşlar.
Bugün o Hint yarkayı dışarı salmadım. Çünkü traktörlerin işleri var. Sürekli bir gir çık halindeler. O yüzden kapıdan dışarı çıkmasınlar diye salmadım. Bunlar da maşallah. Şu beyaz olan şey parmağı kopuk. Yakınlaştırsam belli olur mu bilmiyorum ama. Bakın arkadaşlar. Parmağı yok. Onun ayağını e, inek ezmişti buzağlar. Topallıyordu, ölecek gibiydi ama maşallah toparladı. Biraz boyu küçük kaldı ama olsun. <laughs> Sonuçta sağlığı yerinde. Domatesleri de göstermek istiyorum sizlere. Bakın bunlar yerli eski ata tohumlarından. Biz her sene kendimiz fideden yetiştiriyoruz. Arkadaşlar domatesinizin büyümesini istiyorsanız şu biz koltuk altında bakın. Şurada çıkan şeyler var. Ben bunları alıyorum. Anacı tek göz üzerine uzatmaya çalışıyorum olabildiğince. Zaten bunların bir on beş güne falan havalar böyle sıcak giderse daha erken bağlama zamanı gelecek. Şu ağaçtan şu karşı duvara tel atıyorum ben. Tel iplerle bağlıyorum. Bakın keyifler yerinde. Bunlar tavus kuşlarım evcilleşme aşamasında şu an. Bu benim hoşuma gidiyor çünkü içeri girdiğimde korkmuyorlar. Yani şu ördeklerimiz de inşallah evcilleşirse bir gün <laughs> çok iyi olacak. Size bir önceki videoda atmış olduğum şu kümes zemininden, ucuza kümes zemininden bahsetmek istiyorum. Bakın. Şuradan geçeceğim. Ardından bir gün geçti ve bayağı bir artık suyunu çekmiş bakın. Yani sert ama ne de olsun. Tam anlamıyla değil. Ee, artık bu büyük bir ihtimalle yarına hazır hale gelir. Çekil lan. Bir de şimdi Arif abinin kuğunun adı Kara Bela. Bu da Küçük Bela arkadaşlar. Ben öyle karar <laughs> verdim ismine. Bu da Küçük Bela. Gerçekten bela. Bir de bu tür horozların arkadaşlar, saldırgan horozların civcivleri de saldırgan oluyor. Ben onu fark ettim. Bilmiyorum tesadüfen mi yoksa benimkiler mi öyle yoksa gerçekten bir alakası var mı ama bunlar benim saldırıyor.
Yani elini şöyle bir anda önüne attığında bakın hemen boyunu ölçelim buradan. Şu suluk yemlik havadan dört parmak yukarıda ve aynı boydalar. Cüce Cochin şu Bantam Vyandotlara göre, bakın şurada var bir tane. Onlara göre bir tık büyük oluyor. Çünkü aslında et olarak değil ama tabii kuyruğu açısından, yelesi açısından büyük gözükmesi normal. Çünkü tüylü bir hayvan. O cüce Cochin horozumuzu da şuraya almaya karar verdim. Buraya e, zaten sadece kaba temizliği alınacak. Telin üstü spatula gibi bir şeyle kazınacak. Tamam. Ama şimdilik şu yumurtalarımızı, sahtecik yumurtalarımızı şuraya koyalım. Bunlar çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunlar benim vazgeçilmezim. Bakın burada biriktiririm. Şimdi yeniden gurk bastılar tavuklarımız. Ee, yeniden sizlerle beraber videolarda da gösteririm. Biriktiririm. Atmam hiçbir şekilde. Kekliği de arkadaşlar inşallah kekliklerimiz çok güzel bir şekilde çıkarsa sizlerle beraber büyüyecek. Keklikleri burada bu kümeste veya dışarıdaki kümeste tavukla beraber, bakın tavukla beraber büyüteceğim ve dışarı yoncanın üstüne salacağım. Kanatlarını kesmeden. Şöyle bir elim batmış. Dur kızım ya. Çok saldırgansın. Şöyle yapsak. Bir, bir fotoğraf alabilir miyiz hanımefendi? Lütfen. Teşekkürler hanımefendi. Rica ederiz. Buraya arkadaşlar bu kümeslere dört tane benim kümesim ama iki veya üç tane hobi folluk almak istiyorum. Şu duvara mont etmek için. Çünkü bu tahta kafesleri artık hoşuma gitmemeye başladı. Kümesin iç dekorasyonunu e, bozduğuna karar verdim. Kendi açımdan. Bir böyle bir görüşe, nedense böyle bir görüş çıktı içimde. Bak, bakın. Kamp. Kamp olmuş. Kamp, kamp. O tıkırttan yemek daha hoşlarına gidiyor. Bakın burada var buğday. Ördeklerin suyu. Bugün tüm kümesleri gösteriyorum. <laughs> Günah benden gitti. Evet. Güvercinlerimiz yemlerini mahvetmiş. Bu kümes temizlenecek. Sırada bu kümes var. Şu yavruların bir tık daha büyümesini bekliyorum.
Şuraya kum koyuyorum. Sularına banyo etmişler. Bunlar da artık yavruları büyüdüğü için şımarmaya başladılar. Bu kafesimiz aşırı yağmurlardan dolayı biraz su almış. Ama içeride herhangi bir koku yok. Kokunun olmaması önemli. Kavga mı istiyorsun ha? Gel bakın. Kavga mı istiyorsun? Kavga mı istiyorsun? Keşke dişin kısır olmasa da senin çocuklarını da görsek. Değil mi? Ama dişisi kısır. Ya çok garip ya. Elimdeki her şey kısır oluyor. <laughs> Şaka gibi ama. Neyse, nasip. Bunlar da ak kafa arkadaşlar. Dönek güvercin diye geçiyor. İnşallah bunları uçurmak da nasip olur diyoruz ve burayı kapatıyoruz. Örümcek ağları. Bunu da gösterelim artık. Bu yazık. Bu da yalnız kovboy. Nasılsın? Rengi tam koyu kırmızı değil. Bak. Bak. Senden bana atar yapıyorsun lan. Bu arkadaşlar, ben bu türü çok sevdim. Ya, ya her şeyde yanımdasınız. Şuna bak. Şuna bak. Bir gidin ya. Cüce Cochin'i bu huyunu çok seviyorum arkadaşlar. Çok cana yakın bir hayvan. Şu özellikle ya. Şu kıyamam ya sana. Nasılsın lan? Bu oğlana bir kız alacağım artık. Yani sarı veya kırmızı bulabilirsem ama büyük ihtimalle kırmızı alırım. Bu erkekmiş. Kesinleşti. Bir adet buna dişiye ihtiyacımız var. Cüce koşinlerimizle bitiriş yapalım. Buraya tırmanıyorlar. Hint yarkalarımız burada, dışarı çıkarmadım. Ayaklarını kapatıyorum. Çünkü dürtüyorlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.